Evet. Arkadaşlar, konumuz şu an mesela pay to win'i yapmadan bu oyunda nasıl yavaş yavaş kasılabilirsiniz. Bu arada oyundan para kazanmak istiyorsanız genel olarak pay to win'le yapıyorsunuz bunu. Pay to win'siz para kazanamazsınız. Onu bir söyleyeyim baştan size arkadaşlar. Ama karakterinizi kasmak istiyorsunuz diyelim, ben oyunu seviyorum, ben oynamak istiyorum diyorsunuz. Pay to win'siz nasıl karakter kasılır videosunu çekeceğim sizlere. Farklı farklı taktikleri var bunun. Öncelikle slotlara miss atmamak için karakterinizin A C C'sini yükseltmeniz gerekiyor. A C C nedir? A C C isabet oranıdır arkadaşlar. İsabet oranı sizin skill'lerinizi ne kadar tutturduğunuz filan filan. Mesela bana saçma gelen bir şey var, onu paylaşmak istiyorum. İsabet oranında, mesela isabet muhabbetinde okçuyla isabet ettirememe şeyi normal görünüyor. Ama mantıksal olarak mesela yakıncı bir karakterle isabet ettirememesi çok saçma geliyor. Hani şey diyenler oluyor. Dibindeki adam akıyor, niye ben bunu vuramıyorum, mis atıyorum, niye isabet etmiyor diyorlar. O öyle işlemiyor. Mantıksal olarak düşündüğümüzde ama öyle. Tabii ki de. Neyse. Boş muhabbetten sonra. Şimdi arkadaşlar A C C kasmanız için level atlamanız da gerekiyor birazcık. Yaratıklara saldırırken buradan bufflarınızı almanız gerekiyor. Bufflar nasıl alınır? Mesela şu gelen chestlerde özel potionlar çıkıyor. Potionlar dedim, iksirler. Bu iksirlerde A C C yapabiliyorsunuz. Bir başka bir yöntem daha var. Güçlenmek için. Skill'lerinizi mutlaka satın alın. Hani ucuz pahalı demeden hepsini almanız gerekiyor. Bütün pasiflerinizi açmanız gerekiyor. Benim bu karakterleriniz bütün pasifler açık değil. Ama karakter kasılıyor. Evet, onun dışında collect kısmı çok önemli sizin için. Gece A F K bırakabilirsiniz. Gece A F K bırakacağınız yerleri şu şekilde seçiyorsunuz. Abi bak, collect'e geliyorsun, tamam mı? Burada eksik ne varsa, mesela bundan yirmi tane toplamamız gerekiyor filan. Goblin Trooper'dan çıkıyormuş. Goblin Shaman'dan filan çıkıyormuş. Burada buna tıklıyorsun. Oraya gidiyorsun abi. Orada collect'lerini kasıyorsun. Bu bir kasılma taktiğidir. Gücünü arttırır. Eventlerini fullüyorsun. Buradan eventlerini fulllemek zorundasın. Bu eventleri fulllediğinde belki şansını güzel bir şey çıkarabilirsin.
Onun dışında bir X P kasma yöntemi daha var. Nisan'a kadar Sankano'ya girebilirsin. Sankano'ya Nisan dışında da girebilirsin. Mesela bu kısmı zindanlar olarak belirteyim ben size. Bütün zindanları dönebilirsin. Special'a iki karakterle girmeni tavsiye ederim. İki karakterle girersen hızlı hızlı kesiyorsun. Kimse sana bulaşmıyor genellikle. Ama genellikle A F K değil, başında durman gerekiyor onun. Gece A F K bırakırken çok bir şeye dikkat etmene gerek yok. Bunu telefondan bırakabilirsin. Bunları toplaması bu arada gece rahat oluyor. Sabah baktığında bir beş altı tane toplamış oluyor. Mesela bir kere oyuna sabah girerken ben size gösteririm. Bir başka etken daha var. Guild'e geliyorsun abi. Burada donate'inin ve görevlerini yaptığını varsayıyorum. Bu chest'ten bir şeyler çıkabilir. Order'daki bu chest'lerden bir ihtimal size mor item atabilir. Bu mor itemler sizi direkt ileri atacak. Ya bu yüzde sıfır sıfır bilmem kaç olasılıkla veriyor büyük ihtimal ama yani düşerse kullanırsınız. Bunlar satılmıyor. Bunları elmas için falan kullanamazsınız. Ama bu görevler çok önemli. Ben iki karakterle yapıyorum bu görevleri de. Yani bu görevler önemli arkadaşlar. Mesela kendimize parti atalım şuradan. Bir dakika, kabul edemedim. Tamam, iki parti de şu an. Böyle hızlı hızlı bırakabilirsiniz. Ben bilgisayarda biraz sıkıntı çıktığı için böyle bırakmayı çok sevmiyorum. Bu arada ben yanlış görevi mi almışım ya? Birinci bileti diyor. E doğru yerden aldık kanka. Tamam, artıyor zaten. Bu şekilde X P kasabilirsiniz. Bir öbür yöntemimize geçelim. Level kasmak ve X P için. Şimdi bunu canlı göstereceğim. Öbür karakteri bir sokayım oraya. Şimdi abi bu son kısmımız. Yani son X P'yi nasıl kas kasılır kasılır kısmı. Gece ne yapacağınızı söyledim. X P'yi nerede kasacağınızı göstereyim. Ya burada kasamazsın. Bunu bir geç. Ya bunu bir geç. Ya biz yanlış yere mi girdik?
Ha, birimiz bir uçta, birimiz bir uçta. Neyse abi, boş yer buluyorsunuz hızlıca. Buraları hızlandıracağım ben size. Boş yer bulamadığım kısmı. Ya zindanda boş yer bulması zor bir şey arkadaşlar. Hem sizi bir de kesebiliyorlar. Öyle kötü şeyler var. O kötü şeyleri atlatacağız. Bekleyin birazcık. Turuncuların yanına bırakmanızı tavsiye etmem. Sizi kesebilirler. Keserseler canınız yanar. X P'niz boşa gider. Aha, Bow Soul. Buraya yerleş abi. Ondan sonra ikinci karakterini oraya çek. Ben benim gibi. Ben sadece X P'nin ne kadar hızlı geldiğini göstereceğim sizlere. Bir dakika, telefonda sıkıntı çıktı şu an. Tamam bak, ana karakterimizin yanına getirdik. Otoyu açtık onda da. Şu an karakter hızlı hızlı kasılmaya başlayacak. Biraz bekleyelim. X P yavaş yavaş artacaktır. Burada gelen X P'den burada farklı geliyor. Bunun nedenini ben de bilmiyorum. Bir anda şu üç bin gelen bir anda öbürünü atabiliyor. Bir tane kesişte. Bunun nedenini ben de bilmiyorum. Ama bu burada hızlı kasılmanızı sağlar. Ay, mikrofon biraz çok kötü oldu, kusura bakmayın. Özür dilerim. Onun için. Yani bu taktiklerle karakterinizi pay to win siz kasabilirsiniz. Bu çok zaman alacaktır. Oyundan para alma, para kazanma beklentiniz varsa bu olmayacaktır ne yazık ki. Yani yavaş yavaş kasılarak para kazanamazsınız ne yazık ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu da böyle bir videoydu. Yani yapabilecekleriniz bunlar şu anlık. Yakında elmas kasma taktiği ile ilgili size bilgiler vereceğim. Bu bilgileri birazcık sonra yapacağız. Yani takipte kalmanızı tavsiye ederim. Burada Bowsoul'da burada daha da kârdayız. Biz daha çok vuruyoruz şu an. Yani siz de bu taktiği yapabilirsiniz. Bu hile sayılmıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.